Kanalıma hoş geldiniz. Mesajlara şifre koydum ama bir türlü şifreyi hatırlayamıyorum. Bunun çözümü nedir? Ne yapmam gerekir diyorsanız izliyoruz. Menüye giriyoruz. Menüden mesajlara telefon şifresi istiyor. Evet, bir türlü hatırlayamıyorum. Telefon şifresi 4 rakamdan başlayıp 8 rakama kadardan etkinleştirebiliyorsunuz. Samsung'un bütün tuşlu telefonlarda orijinal güvenlik kodu eğer hiç değiştirmediyseniz 8 tane sıfırdan oluşmaktadır. Hemen oraya giriyoruz. Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda sıfırlayacağız şimdi. Tıklıyoruz. Fabrika ayarlara geri dön. Tümünü sıfırla. Fabrika ayarlarına döndürdüğümüz zaman gene şifre silinmiyor. Hemen seç diyorum. Onu deniyoruz. Bu işlem kişisel verilerinizle ilgili ayarların aşağıdaki tüm ayarlar sıfırlanacaktır diyor. Ama sıfırlanmıyor. Evet dedik. 8 tane 0 demiştik. Samsung'un bütün tuşlu telefonlarda 8 tane 0. Eğer hiç değiştirmediyseniz tamam dedim. Şu anda sıfırlanıyor dedi. Sıfırlandı. Tekrar deniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hala telefon kilidi istiyor. Tekrar ayarlara geliyoruz. Ayarlardan sıfırlaya geliyoruz. İkinci seçeneği kullanıyoruz. Tümünü sıfırla. Evet diyoruz. 8 tane 0 tuşluyoruz. Sıfırlanıyor. Sıfırlama tamamlandı. Telefon yeniden başlatılıyor dediği zaman bilin ki telefon kilidi devre dışı yapmıştır.
Evet, şu anda giriyoruz. Zaten dili de hemen çevirdi. Hemen dili Türkçe'ye çeviriyoruz. Phone'den Türkçe'ye çevirdik. Geliyoruz mesajlara. Evet, şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir şifre istemiyor. Tekrar etkinleştiriyoruz. Farklı bir yöntemle sizlere paylaşacağım. Güvenliğe geliyoruz. Güvenlikten gizlilik kilidi. Şurada mesaj dedik. Kaydet dedik. 8 tane 0 dedik. Evet, şu anda etkinleştirildi. Mesaja giriyoruz. Şifreyi hatırlayamıyoruz. 8 tane 0 da değil. Bunu daha önce değiştirmiş veya da ikinci el aldınız. Evet, bunun çözümü nedir? Asıl konu olan şifresi bilmediğiniz uygulamaların kilidi nasıl kırılıyor? Buradan tuşlama yapıyoruz. Yıldız 27 67 yıldız 38 55 kare tuşuna basacağız. Bir daha söylüyorum. Yıldız 27 67 yıldız 38 55 kare tuşa bastığı zaman otomatik olarak reset atıyor. İçindeki bütün uygulama kilitleri devre dışı yapıyor. İsterseniz bir yere not alın, unutmamanız için. Hemen kare tuşuna basıyorum. Yani şu anda reset atıyor. Evet, şifre daha önce değişmiş. İkinci el aldınız ve şifreyi bilmiyorsunuz. Onun çözümü söylemiş olduğum gibi yıldız 27 67 yıldız 38 55 kare. Hemen dili seçiyoruz. Mesajlara geliyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi herhangi bir kilit istemedi. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.